Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden güzel, birbirinden uyumlu muhteşem karelerini getirdim. Çiftimizin birbirine benzeyen fotolarını sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Yeni tatil görüntüleri de gelmeye devam eden çiftimizden muhteşem tatil görüntülerini ve yepyeni paylaşımları sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de tüm haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açık bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Sizler için yepyeni haber ve bilgileri toplamaya devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.